Mehteran hastur.
Vakti sururu sefa! Mehterbaşı! Hey hey!
Haydi ya Allah!
Allah Allah! Celilül Cebbar! Muinü's Settar! Halikul Leyli ve Nehar! La yazal Zülcelal! Birdir Allah! Anın birliğine! Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmedi Mahmud-u Muhammed Mustafa! Ali evladı Resul-i Mücteba! İmdad-ı ruhaniyetine, bil cümle İslam'ın sıhhat-ı selametine, aziz devletimizin beka-ı temadisine, ordularımızın devamı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler, demine devranına hu diyelim.
Nasrun minallahi ve fethun garib ve beşşiril müminin.
Karşımızda gördüğümüz kafirin surları yalnızca taştan, demirden yapılma değildir. Onlar korkunun, tereddütün, esaretin duvarlarıdır. Bugün yalnızca bir şehri değil, bir çağı fethetmeye gidiyoruz. Kutlu müjdeye, müjdelenen zafere hazır olun.
Mehmed asla vazgeçmeyecek.
Biz de vazgeçmeyeceğiz Notaras.
Kalabalığa bakılırsa sanırım bu sefer Mehmet'in muhafız birliği bile saldırıya geçecek.
Bir planınız var mı Ekselans? Onları nerede karşılayacağız?
Tüm yiğitlerimize meşale dağıtıldı mı?
Evet paşam.
Her birinde iki meşale olacak. Bundan emin olun.
Emredersin paşam.
Yakın.
Yahu Zağanos, hücum deriz, Konstantiniye deriz. Sen gelmiş burada çeriye ateş yaktırırsın. Hem sultanımız ordunun yarısını geride çekmeyip buraya getirse zaten kalabalık görünür. Zağanos dur hele. Vallahi daha cenke girmeden nefesimi tükettin Zağanos.
Duracak vakit değildir paşam.
O vakit de hele. Ne diye böyle bir iş edersin?
Paşam, bu gece bu ateşlerin yanması mühimdir. Bana itimat edesin. Ordunun kalanının da meşaleleri yaktığından emin ol.
İyi o vakit. Duydunuz paşayı. Herkes iki ateş yakacak. Haydi!
Haydi aslanlarım, ne durursunuz? Yeri göğü aydınlatalım. Yakın meşaleleri. Her biriniz iki tane meşale yakacak.
Sultanım, emrettiğiniz üzere Memalik-i Osmaniye'nin dört bir yanından ahşap ustaları Galata sırtlarına getirildi.
Âlâ.
Peki yağlar? Yağ mühimdir Lala. Hem iç yağ hem de zeytinyağlar. Üstelik büyük makaralar, sağlam halatlar ve tabii bir sürü bıçkı ile ahşap kazıklar gerekti. Bunların vaziyeti nedir?
Onlar da geldi sultanım, onlar da geldi. İhtiyat ambarlarına alındı, merak buyurmayın.
Pekala, pekala. Peki ordugahın etrafındaki ağaç çeşitleri, onlar çıkartıldı mı?
Onlar da çıkarıldı hünkârım. Gürgen, meşe, kara ağaç var.
Meşe iyidir. Meşe iyidir.
Ne?
Peki buralar, yani Haliç'in karşısı,
Biraz gümüşi ıhlamur, biraz titrek kavak, yine meşe. Ötesi de derya diplerine doğru şimşir ve çam.
onlar sağlam mıdır?
Şimşir hariç diğerleri sağlamdır hünkârım.
Şimşir hiçbir işe yaramaz mı?
Vallahi hünkârım, şimşirin tabiiyeti kaypak, ondan hiçbir şey olmaz. Mendebur, münasebetsiz bir şey işte.
Ne de böyle söyledin Lala?
Bu şimşir denen meymenetsiz mevsimine göre huy değiştirir hünkârım. Rüzgar nereden eserse bir bakarsın sert, kavi, bir bakarsın cıvık, esnek.
Ele almaya değmez. Hiçbir işe yaramaz yani.
Böyle böyle. <laughs> Ancak kel başa şimşir tarak hünkârım. <laughs> Şimşir olmaya gör.
Cümle topçu hazır paşam. Emrinizi bekler.
Rabbim bizi küffara karşı utandırmasın inşallah.
Toplarındaz!
Bismillah.
Ateş!
Emriniz nedir imparator?
Daha önce de olduğu gibi onları iç surlarda karşılayacağız Notaras.
Mehmed bir daha aynı hataya düşmeyecek kadar akıllı biridir imparator.
Mehmed hataya düşmeyecek Francesco. Biz doğru olanı yapacağız. Hadi herkes yerlerine. Hepiniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Haydi.
Güreşivaları hazırlayın çabuk.
Toplar ateş!
Şahi hazır mıdır Saruca?
Sultanımız gelmeden mi Şahi ateşleyelim paşam?
Ne diyorsam onu yap Saruca.
Baş üstüne paşam. Namluyu Theodosius surlarına çevirin.
Theodosius değil. Rossyum.
Ama paşam, Rosum surları Konstantiniye'nin en mukavemetli yerlerindendir. O ciyet yerine Theodosius surlarını vurmamız evla olmaz mı? Kaldı ki ilk atıştan sonra Şahin'in soğuması için çeyrek gün beklememiz gerek. Hem yıksak bile...
Saruca, sen benim dediğimi yap.
Baş üstüne paşam. Rostum surlarına çevirin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kızgın yağlar hazır mı Notaras?
Askerleriniz Türkleri yakmak için hazır.
İmparator.
İmparatorum, iyi misiniz?
Kalkın imparatorum.
İyi misiniz? Kalkın, kalkın efendim.
İmparator. İmparator. İyi misin? İyiyim.
Şahi surlarımızı yıkamadı.
Şahi yıkamadı mı? Şahi yıkamadı mı? <laughs> Roma'nın şanlı savaşçıları! Tanrı bizimle! Tanrı bu şehrin düşmesini istemiyor. En az çeyrek gün vaktimiz var artık. Haydi! Onlara Roma'nın kim olduğunu gösterelim. Haydi! Haydi! Tanrı bizimle! Tanrı bizimle! Tanrı bu şehrin düşmesini istemiyor. Haydi!